Selamünaleyküm arkadaşlar. Harikalar Diyarı'na hoş geldiniz. Neydir siz? Evet, her sabah Pony ile başlıyorum güne. Pony, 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 Pony gel. Pony gel. <laughs> Gel kızım, gel gel gel. Gelirse tontik ponim benim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Gel kızım benim, ne yapıyorsun benim kızım? Günaydın Pony, günaydın. Pony günaydın. Günaydın. Canım, Pony'm. Minik kuşum benim, miniyim ben, miniyim ha. Mini, tontik minik. Tontik, tontik. Sarılma ha, sarılma. Seni gıtlar, bak seni gıtlarım, bak seni gıtlarım ha. Ha, tontiyim ben, gıtlarım. Kalk git. Pony'yi dışarı çıkarttık. Şimdi işimize bakabiliriz arkadaşlar. Hadi ile Büdü yatıyor. Keyfi de yerinde. Güzel yatıyorlar. İnşallah sizi çıkımını da güzel alırız. Böyle kapıyı açıyorum. Ya bu kazlarda şunu fark ettim arkadaşlar. Ha, bağırıyorlar yine. Bu kazlar hiç kalkmıyorlar ya. Ben hiç görmüyorum kalk. Aha kalktı. Büdü kalktı. Büdü şu an yumurtaların üstüne ot örtüyor. Otları yumurtaların üstüne örtüyor. Dışarı çıkacak herhalde. Çık bakalım. Bizim minikleri de dışarı çıkartayım. Hızlı hızlı. Gel. İşte. Gel. Zeytin peynir gel. Zeytinim peynirim gel. Gelin çıkın dışarı gezin biraz. Hadi. Hadi. Çık dışarı. Yani el arabasından ne istiyorsunuz anlamadım peynir. Peynir de zeytin de kuru ot delisi arkadaşlar. Kuru olmayan hiçbir şey yemiyorlar. <laughs> Üstüne mi çıkacaksın arabası? Çık peynir. Peynir gel. Zeytin gel. Güzellerim benim maşallah. Sabah sabah keçilerimle böyle biraz ilgileniyorum her sabah. Onları izlemek insana bir mutluluk, huzur veriyor. Çok farklı hayvanmış. Keçi bu kadar tatlı olduğunu, verdiği enerjiyi anlatmam gerek arkadaşlar. Böyle çok tuhaf bir enerjisi var keçilerin. Kendilerine has karakterleri, tavırları, sürü içerisindeki psikolojileri, size böyle bakışı. <laughs> Ya sıfatınızı sevim ben sizi. He. Şöyle iki ayak üstüne kalkıyorlar falan ya. Dünyaları bize veriyorlar işte. Tadına bakıyor. Yemeniz lazım çocuklar, artık yiyin şu otları ya. Yalandan ağız atma şuna. Yavaş.
Tamam, sabaha kadar sizinle ilgilenirim ama doyamıyorum ki. İşte bu keçilerde böyle bir şey var. Ya abi bırakamıyorum hayvanı. Hayvanları böyle oturup izlemeye başlayınca hipnoz ediyorlar. Değişik. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum yani. Daha önce keçim olmadığı için bilmiyorum. Bütün keçiler de aynı mı bu durum? Bu hayvanları izlemekten zevk alıyorum ve bırakmak istemiyorum. Bütün hayvanlarımın ayrı ayrı izlemesi zevkli ama bu keçiler bir değişik hipnoz ediyor insanı. Tavırları farklı. Ha kuzu, zeytin. Allah Allah. <laughs> Neyse. <laughs> Büdü gurkluktan kalkmış dolaşıyor etrafta. Hızlı hızlı yemlenip suyunu muyunu içip gidecek herhalde. Ama onun için bir çeşme açmam lazım. Peynir, zeytin. Kız, hadi gelin peşime gelin. Peşime gelin. <laughs> Ya arkadaşlar bugün sizlere bir sürprizim var aslında. Ha, içeri girdi bile. Tam dışarıda hortum açacaktım ki. Kendisini bir yıkasın da. Burada bir arkada. Görmek mümkün değil. Çok geride. Laken maldır. Siyah beyaz tavuklarımız var ya, onlardan birisi. Dipte gurk olmaya çalışıyor. Altında yumurta vardı dün. Evvelsi gün babam almış komple de. Yine devam ediyor olmak için. İnşallah yatmaz. Akıllı tavuğu severim abi. <laughs> Bütün sürü dışarıda kendi kendine yem ararken, yemlenirken bu arkadaş kovayı bulup içine girmiş yemleniyor. Böyle zeki olacaksın. Hiç aç kalır mı? Şu tavuk hiç aç kalır mı? Bak tipine bak. Şu sütlacın kızı diyelim. Karamel olsun bu da. İki tane var bunlardan arkadaşlar. Karamel şu horoz kafesindeki şu folluğun içine yumurta salmayı çok seviyor. Her gün buraya giriyor. Zaten 3 tane horoz var, tamam mı? Yedekte tuttuğumuz. Biri pembe burada, pembe. Bizim pembe pazar civcivimiz. Diğeri ayam ceman horozumuz. Diğeri de şurada kınalı var. Kınalı orada. Şu folluğu kendine mesken etmiş. Her gün girip orada yumurta salması olmuyor. Her sabah gelip bu kapıyı didikliyor. 3 tane horozun arasına girip o follukta sırf yumurta salmak için. Biz de zaten bir şey diyemiyoruz yani, ne yapalım. <laughs> Canları sağ olsun. Bu horozlar da kaldı. Burayı acil boşaltmamız lazım. 3 tane hayvanımız var ama üçünü de sahiplendirip belki pempeyi düşünebiliyorum. Suyla karıştırabiliriz. Güzel bir horoz çünkü. Burayı hemen civcivlere hazırlamamız lazım ki arka taraftan çok fazla civciv geliyor. Şimdi onları da göstereceğim. Burada büyüteceğiz onları. Bir kutuda sonunda söz verdiğimiz bir işi daha hallettik.
Evet, biraz uzun sürdü ama bir sene iki sene sürmedi. Bu sefer Dadaş söz verdi, hızlı yaptı arkadaşlar. <laughs> Hemen kutudan hayvanlarımızı çıkartayım ve yakından sizlerle incelemeye başlayalım isterseniz. Tamam, sakin sakin sakin. Sakin, bir şey yapmıyorum ki ama. Bir şey yapmıyorum, bir şey yapmıyorum. Bir şey yapmıyorum kuzu. Evet arkadaşlar, bir kar yağdı. Evet, keçiden korkuyor şu an. Tamam, sakin. Sakin kuzum, sakin. Sakin. Bir kar yağdı ispenç. Buradan Oltu'dan getirdik bu horozu. Şimdi bırakacağım tavukların yanına ve orada daha iyi inceleyeceğiz. Tabii yorumlarınızı da alacağım. Güzel bir horoz. Renk olarak da tam istediğim gibi açık renk. Daha çok zaten açık renge önem veriyordum. Böyle güzel, tatlı, şirin. Biraz korkak, ürkek ama sen adam ne koyak ha? Korkak koyar mısın sen? Bu kadar korkak olur mu ya? Ha? Ha kucum benim. Korkma, korkma kucum. Bir tane de karyadı tavuğumuz var. O tavuğu da getireyim, hemen yakından inceleyelim. Sonra da yerinde inceleriz birlikte arkadaşlar. Şöyle kısa kısa göstereyim istedim. Heh. Böyle bir şey işte. Böyle minnak bir şey işte ya. İspenç biliyorsunuz. Aramızda belki yeni gelen bilmeyen arkadaşlar vardır. Bizim yerli ırkımız, Türkiye'nin, ülkemizin yerli ırklarından biri. Bu da yine beyazı bol. Çok tatlı bir tavuk. <laughs> Çok şirin. İspençleri seviyorum zaten. Yapıları gereği, küçük formları gereği. Her açıdan çok tatlı hayvanlar. Yani her kümeste olması gereken bir hayvan ırkı deseniz ispenci ilk 5'e koyarım arkadaşlar. Şöyle desenleri var maşallah. Güzel desenlere sahip. Beyaz tonlama yine çok fazla. Biliyorsunuz iki tane ispenç tavuğumuz kalmıştı. Yeniden Oltu'dan ispenç getirdik arkadaşlar. Oltu'dan da Metin abiye çok teşekkür ediyorum kendisine. Buradan selamlar, saygılar. Metin abi Oltu'da arkadaşlar böyle ispenç üretiyor. Yerlerini gezdim, gördüm. Bayağı güzel üretimi var. Böyle bayağı bir de hayvanı var. Bu işe gönül vermiş bir ağabeyimiz. Sonunda hem istediğim renkte bir horoza ve tavuğa sahip oldum fazladan. Aslında sadece horoz getirecektik. Ama gidince gördük ki tavuk da çok güzelmiş. Bir de tavuk alalım dedik. Hem horozunu hem tavuğunu getirdim. Şimdi 3+1 ispenç takımımız oldu. Arkadaşlar cins olarak biliyorsun cüce ırklara önem veriyorum. İspençlerimizden artık yumurta almaya bekliyorum. Yumurta salmıyorlar. Horoz gelmeden önce patır patır salan hayvanlarımız yumurtayı bıraktı. Şu aralar hiç yumurta yok. Sadece gözlemlemeyle ilgileniyorum. Horozumuz çiftleşiyor mu? Çiftleşiyor. Ötüyor mu? Ötüyor arkadaşlar. Ve keyfi yerinde. İnşallah hayvanlar da bir arada hemen hızlı bir şekilde kaynaştılar. Yani alttan çok rahat yumurta alabileceğimi düşünüyorum.
Zamanla aldığımız bütün yumurtaları gurkların altına doldurup makinelere doldurup bu yıl full ispenç üretimi yapacağım. Çok da güzel olacak inşallah. Bir dahaki sene yani ispenç kafesimiz daha güçlü olacak. Yumurta soran arkadaşlar var şimdiden. Ama bu takımdan şimdilik yumurta satışı yapmıyorum. Önce kendim çıkartmak istiyorum arkadaşlar. Sonra düşünürüz yumurta satışını bence. Saçların üstündeki tavuklar bitmiyor. Yine kendilerine yumurta salacak yer arıyorlar. Yapın. Her yer zula dolsun. Ben sizlere civcivlerimi göstereceğim. Bismillah. Arkadaşlar bereketli olsun cümlemize. Bıldırcınlarımız büyüyor. Maşallah. Hızlı büyüyorlar. Bunda benim yeni yılın damızlık adayları. Yeterli bu kadar. Bir kısmını sattık, hele büyük bir kısmını da gönderiyorum zaten. Anaçların gençlere değiştireceğim. Bunlar da bizim sürümüzün geleceği. Yine bu damızlıkları da burada göstermek istedim. Yılın ilk çıkımıyla birlikte artık uzun süre çıkım almayacağım zaten. Burada neredeyse 100'e yakın hayvan vardır. Bir tane de kazımız var arada. O kaz Adi ile Düdüğümün gelecekteki eşi olacak. Dişi erkek bilmiyorum. Dişi ise nanayı yedik. <laughs> Umarım erkektir. Yine herif aramayla uğraşmayız. Şöyle civcivler bayağı kalabalık. Civciv sahiplendirmesi şu an yapmıyorum. Bir dahaki aydan itibaren belki yapabiliriz. Dışarıya yani gönderim yapabilirim. Ama şimdilik yok arkadaşlar. Şimdi odağımız bunlar. Hızlı hızlı büyümelerini sağlamak. Büyüsünler. Şu büyük tarafa komple alalım bunları. Burada durmaları gereken gün sayısı en azından 1,5-2 aylık olana dek burada bakacağız arkadaşlar. Tabii keçilerimizi biraz gezdirdik, dolaştırdık. İspençlerimizi derin aldık. Keçilerimizin karnını doyurmayı da es geçmedim. Sabahlar biraz dolaştırıyorum. Sonra da böyle yem veriyorum onlara. Çok vermiyoruz arkadaşlar. Böyle azıcık kuru yem yediriyorum. Özel getirttirdik. Bu yemi çok sevdiler. Daha önce verdiğimiz hayvan yemlerini çok yemiyordular. Ya ama zeytin yapma. İzin versene. Peynire niye izin vermiyorsun yemesi için? Peynir istemiyor yanında. Bak bak. Bak bak bak. Ne kadar kıskanç, ne kadar kötü bir şeysin sen ya. Hele hele. Zeytin. Zeytin bak. Tamam. Ulan zeytin. Şu ilkbaharı çok seviyorum arkadaşlar. Ben gerçi en sevdiğim baharlar tam ortası yani. İlkbaharla sonbahar çok seviyorum.
Böyle her şeyin yeniden doğduğu bir ay dilimi. Meyveler çıkıyor, çiçekler açıyor. Yeşilin daha canlı olduğu dilimler. Şimdi ilerleyen zamanlarda hava çok sıcak edeceği için yeşiller de solmaya başlayacak. Şu anki canlılığını ilerleyen zamanlarda göremeyeceğiz. O yüzden şimdiden tadını çıkartmak lazım. Hamdolsun, şükürler olsun. <laughs> Şu yeşilliğin tatlılığına bakar mısınız? İnsan bakarken huzur doluyor ya. Ha, işte o huzurunuzu sadece bakarak bırakmayın arkadaşlar. Gidin yeşilin içine oturun, yatın, elinizi dokundurun. Toprağın ve yeşilin enerjisini içinize hissedin. Hamdolsun Rabbim nasip etmiş. Öyle yanından vurup da geçmeyle <laughs> olmaz arkadaşlar. Mesela tavuklarımız da oldukça yakışıyorlar. Şimdi biraz ot biçeceğim. Çok güzel oldu. Şirin mi şirin, tatlış mı tatlış tavşan kafesimizin yanındayız arkadaşlar. Şöyle burada kökler falan da vardı. Şunu ayarlamak lazım. Çocuklar yavaş yavaş. Şu yukarıdaki arkadaşa birazcık atalım. O sürüden biraz dışlanmış durumda da. Hayvan o yüzden al. Ye orada. <laughs> O sürüden dışlanmış ama keyfi yerinde. Ona da bakıyoruz yani. Kızım. Oh, afiyet olsun. Ah, keçilerimiz de yese var ya şu yeşilliği. De işte yemiyorlar. Keçilere çok verdim de yemiyorlar. Zamanla alışırlar, biraz daha büyüsünler diye bekliyoruz. Burası size bir gün yeter herhalde çocuklar. Şöyle. Biraz da şöyle yayalım. <laughs> Yeşilin içinden çıktı bizim. Maviş Kral nerede Maviş Kral? Bir onu sevme manyağı yedim de şu muydu bizim Maviş Kral? Mavişim benim, benim mavişim. Canım benim, canım, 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 canım. Ya sevim sizi bir sevim. Bu arada bizim Maviş burada. Maviş, Maviş, Maviş. <laughs> Lan kerata.
Şu favorim şu. Şu çok tatlı. Çok tatlı bu. <laughs> Tamam yeter. Şimdi başımıza gelen birkaç şeyde de bahsedeyim arkadaşlar. En son biliyorsunuz bir gurkumuz vardı. 4-5 tane civciv vardı ya geçen videomuzda. O gurk tavuğumuz arkadaşlar civcivleri bıraktı. Yani inanamadık başta. Canımız da sıkılmadı değil. Ama bıraktı gurkları. Niye bıraktığını da biliyorum. Anlatacağım. Maşallah. Şöyle bir miyim? Göz gezdireyim. Folluklar tavuk dolu. Kozmos. Çok iyi. Kozmos herhalde gurk olacak. Her follukta 2 tane tavuk var arkadaşlar. <laughs> Tamam. Portakal. Bunlar sana emanet. Civcivimiz anne tavuk bırakınca civcivleri civcivlerin yanına aldık öbürlerini. Aslında da çekerken görmüş olmanız lazımdı. Anneyi mecburen karıştırdık sürüyor. Anne çünkü civcivleri bırakıp artık kendi halindeydi. Tarla falan oturuyordu. Hayvanlar üşümüştü. Hemen ayırmak zorunda kaldık. Neredeyse 2 aylık bir gurku biz aldık. Bir ay daha yatırdık. Biliyorsunuz ta yaza daha girmeden gurk olmuştu hayvan. Altına yumurta koymadı. Çok uzun süre yattı. Altına yumurta koydum. Civcivleri çıkarttı. Civcivleri de çok çabuk bıraktı. Muhtemelen artık yoruldu. Ama her gurk tavuğunda olmaz. Bazı gurklar. Şimdilik asil civcivlerimiz burada. Horozu buradan ayırdık. Çünkü civcivlere zarar vermeye başladı. Çıkartmak zorunda kaldık. Annemiz ve civcivler. <laughs> Nasip olursa bu yıl bir asil çıkımı daha alacağım. İşte böyle gurklarla zaten artar. Yani bu gurk tavuklarıyla sürekli artar. Başka bir gurk yatırdık. Yine sürüde, karışık sürümüzde olan bir asil ırkı cinsimiz tavuğumuzu burada tekrardan kasaya gurk olarak yatırdık. Bunun altında 3-4 tane yumurta var. O yumurtalara bir kontrol edeceğim 2-3 güne. Eğer onlar çıkmazsa, çünkü o yumurtalar eski asilin yumurtaları, şu arkadaşımızın. Biraz aralıklı yatmıştı. Gelişim devam ediyor dedik, bak çıkartır mı? Eğer çıkartamazsa altına başka yumurta süreceğim bunun. Keklik bu çıkartabilir ama şundan tırsıyorum. Kekliği çıkartır, acaba zarar verir mi hayvanlara? Yoksa çok güzel anne de olur. Uzun da bakıyor. Asil cinsleri daha uzun bakıyor yavrularına. İşine yarayabilir. Değerli arkadaşlarım, sizlere göstermediğimiz birkaç kısım var. Mesela hasta olan 1+1 porselen ligorun Miço burada ve tavuğu orada. Her ne kadar doğal tarifler uygulasak da mevsim geçişlerinde maalesef oluyor. Genelde üst solunum yolu. Bunları çözebilmek adına da doğal yöntemlerle yaptığımız tedaviler Genelde böyle hastalık mevsimlerini az sorunla atlatmak amacıyladır. Çünkü bağışıklık sistemi güçlü olan hayvanlarımızın, sürümüzün geri kalanı dışarıdayken burada bağışıklık sistemi zayıf olan hayvanlarımız duruyor. Şurada işte en son Trabzon'dan getirdiğimiz hayvanlarımızdan hastalanan olanları hep buraya ayırdık. Buraya da çok yaklaşmıyorum. Babam halen devam ediyor. Hayvanların durumları iyi aslında ama üst solunum yollarına sıkıntı var. O yüzden riske girip sürüye karıştırmıyoruz. Burada duruyorlar. 3 tane de burada var. Hamdolsun, şükürler olsun. Rabbim sizleri de böyle kötü hastalıklardan korusun. İnşallah sürünüze de hiçbir şey girmez. Ama sizlere tavsiye ettiğim gibi doğal yöntemlerle hayvanların bağışıklık sistemini desteklemeyi her zaman ihmal etmeyin arkadaşlar. Yumurta salacak yer arıyor bak. Benekliye bak. Bak. Ha, yakaladım. Biri de kutunun oradan çıkıyor bak. Ya koskoca kümes. Koskoca kümesimiz var. Yetmiyor arkadaş. Ciddi anlamda arkadaşlar yetmiyor hayvanlara. Koskoca kümeslerde gidip içeride yumurta salamıyorlar. Dışarıda arada köşede buldukları her yere yumurta salıyorlar. Bıldırcınlara da bir uğrayayım. Şunu alayım. Evet, şöyle yapıp belki oynarlar o dipte. Şu an bir 20 tane eksildi buradan. Bir 20 tane daha eksilecek arkadaşlar. Bıldırcınımız var. Amacımız bıldırcınları biraz daha gençleştirmek. Bunlar anaç oldu. Bana şu an anaç lazım değil. Kışa da geçen seneki gibi 200 tane bıldırcın da girmeyi düşünmüyorum. Bu kışın öyle bir hata yaptık. 200 tane bıldırcın da girdik. Hay bay geveze hay. Hay. Hay sen adın da bay geveze olsun. Bak bak bak. Bak. <laughs> Acaba ne yapıyor? Sus bay geveze sus. Bak bak bak. <laughs> Çalların altında yumurta salınmaz kızım. Görüyorum ben seni. Saklandığını zannediyorsun da. Girmiş dibine bak bak. <laughs> Benekle. Görüyorum oraya yumurta yapılmaz kızım. Şu tavuklar şu nasıl diyeyim ki hüsnü guruntu mu derler? Bir guruntuları var, tamam mı? Sürekli gizlenme peşindeler. Aman yumurta salacağım kimse görmesin. Utandıklarından mı yapıyorlar artık bilmiyorum. Gel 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 kızım gel. Gelmeyecek ponimiz. Neyse sevgili arkadaşlar. Gel pony. Gelmeyecek. Pony çok yaşlandı ya. Eskiden hatırlıyorsunuz mu? Nasıl oynuyorduk ponyyle? Gelip kucağıma atlıyordu. Böyle bırakıyordum. Güven testi yapıyordum. Sürekli Dizlerimde. Pony, pony gel. Hiç bak bak bak. Hiç umurunda değil. Normal yaşlandı pony. Çünkü köpekler biliyorsun insana göre çok hızlı yaşlanıyor. Pony'nin yani insan yaşıyla belki şu an 60'ı vardır. Canım ha. Şu küçücük halini hatırlıyorum Pony'nin. Arkadaşlar bugün Dadaş bir sözünü daha tuttu. İspenç horozunu getirdi. Yanında bir de hediyesiyle tavuğunu da getirdim. Yani hem tavuk hem horoz getirdik. Ne oldu? İspenç kafesimiz tamam oldu. Şimdi sizlere tabii bir sözümüz daha vardı. O da hindi sözümüzdü. Hindiyi bir türlü ayarlayamadım. Kusura bakmayın, çevremde geçen kışın aslında biz bir söz almıştık. Tamam mı? Beyaz hindi üzerine. Maalesef o ağabeyimiz o beyaz hindileri bize temin edemedi. Yazın gittiğimiz zaman çoğusunu sahiplendirmiş ve satmıştı. Yani bize kalmadı. 1+1 halbuki ondan söz almıştım. Olmadı. Orada böyle bir sıkıntı yaşadım. Sonra arayışa girdim, bir türlü bulamadım. Dışarılarda var ama getirmesi zor. Bizim bura biraz mobil olduğu için. Yumurtadan çıkartıp hindi büyütmek istemiyorum çünkü o da çok zor. Hindi bizim buraya çok bağışıklığı güçlü değil. Nem oranı bizim burada biraz fazla. Yan taraftan büyük çay geçtiği için. O yüzden hayvanları öyle hasta edip büyütmekle uğraşmaktansa anaç alıp 1+1 sürüyü böyle süslemek isterdim. Bunu da yaparım. Bu sene olmazsa yalan sana arkadaşlar. <laughs> Dadaş söz verdiyse yapar. Diğer yandan da Edi ile Büdü'ye herif herif dedik. Altlarına yumurta doldurduk. İlla ki aralardan bir tane horoz, bir erkek herif Edi ile Büdü'ye seçeceğiz. Gelen yıl için, gelen sezon için Edi ve Büdü artık herifsiz kalmayacak. En azından kendi yumurtalarına yatıp artık kurk olmalarına izin vereceğiz inşallah. Bugünkü videomuzun da böylece sonuna gelelim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda ne yaparım, ne ederim bilmiyorum. İlkbahar her zaman heyecanlıdır. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.